Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi meraklısı için ama aslında bana çok güzel bir enerji veya çok güzel bir, ne dersiniz artık, şifa verici bir çalışma olduğu için İskambil destesi ile fal bakacağız bugün. İskambil falı bakacağız daha doğrusu. Hayatınızla ilgili genel bir bakım olacak. Fakat şöyle bir şey var. İskambil falını tabii ben çok kullanmayı seviyorum kendim için. Çünkü göreceksiniz birazdan benimkisi bir başka oluyor. Her medyumun falları da kendisine özel olur. Mesela bir tanesi kahve falı, çok sevdiğim ve güvendiğim, bir tanesi iskambil falı. İkisini şifa niyetiyle açtırırlar mesela bana. Lise yıllarımdan beri iskambil falı vesaire. Çünkü neden? Böyle özel bir kendisine ait, hani medyumlara armağan edilen özel gücü oluyor bütün falların. Bu yüzden de hani niyet yapan herkese niyetleri ve dilekleri için de gerçekten %100 başarı. Konuları da çözerken hemen hayatınızda kalıcı oluyor şifası. Çok göreceksiniz. Aynı tarot gibi. Başlayalım bakalım genel amaçlı. Bu videoyu izleyen herkese genel bir iskambil falı bakacağız şimdi birlikte. Genel hayatlarıyla ilgili her konuda mesela aşk, para, iş, kariyer, efendime söyleyeyim büyüler varsa, negatif enerjiler varsa bunların da arınmasını sağlayacak bir fal olacak. Niyet ve dilekleriniz için. <laughs> Kucağımda kaldı kart. Evet. Kendime de spor gibi her gün bakmaya çalışıyorum. <laughs> İskambil falı şimdi enerjisini hissettiriyor. Bakalım neler söyleyeceğiz. Evet. Ben şöyle bir başlayayım bakalım. Tamam. Şimdi genel. Tamam mı? Her konu için. Ha, evet. Çok düşündüğünüz bir insandan 3 farklı kişiden haber geliyor. 3 vakte kadar. Önce oradan başlayalım. Siz hayatınızda çok denenmişsiniz. Bazı sınavları tek başınıza aşmak için çok fazla çaba sarf ettiğinizden dolayı duygusal hayatınızı ve romantizminizin çok fazla tıkandığını görüyorum. Bakın farklı bir fal hissettiniz mi? Enerjisini hissettiriyor.
İşte burada size meraklı olan, yani şimdi çok zor söylemesi, tam da blokaj noktanıza denk geliyor ama ciddiye alır da güvenirseniz, yani çok önemli. Burada sizin çok fazla kısmetiniz olduğu yazmış. Yani hem para hem aşk konularında, mesela eğitim konusunda, iş, kariyer arayanlar, hepsi için şans ve kısmetlerinizin bekliyor olduğu gözüküyor. Burada tutucu bir aileden geldiniz veya ailevi konuları halletmeden mesela şeye geçemediğiniz gözüküyor, aşk ilişki konularına, ama sizin bir konuda çok güzel giden bir işiniz olacak. Mesela bir konunuz olacak bir haftaya kadar aşırı iyi bir haber alıyorsunuz. Aklınızdaki insandan da olabilir bu, dikkat edin. Ve burada da gene toplum içerisinde karışmakla ilgili bazı sorunlar gözükmüş. Her ne sebeptense mesela kendinizi yalnız hissettiğiniz zamanlar olduğunu görüyorum. Destek arayışlarınız, bunların hepsi birbiriyle ilişkili belki ama siz tek başınıza kaldığınızda gene zorlanıyorsunuz. Bakın burada diyor ki hiçbir şey tek taraflı değil. Evren diyor kendi diğer yüzünü, diğer diyelim astarı sizde olsa gerçeğini size gösterecek ama çok kısa bir zaman içerisinde hayatınızda büyük değişiklikler yaşayacaksınız. Mesela bir iş değişikliği, ev değişikliği vesaire de olabilir. Fakat bu değişimin arkasından siz asıl enerji olarak toparlanıyorsunuz. Biraz topraklanma gerektiğini görüyorum. Sizinle ilgili fikir beyanında bulunan insanlar olmuş ve onlarla enerji bağlarınızı kesmeniz gerekmiş. Burada aşk konularında birazcık toparlanma ve iyileşme gözüküyor. Ama en azından da hiçbir şeyin peşinden koşmamanız gerektiği yönünde bir tavsiye var. Dilek ve niyetleri olanlar olduğu çok gözüküyor ortada ama burada gene pişman olacağınız bir karar almışsınız. Bakın hala onun negatifin veya karmasından çıkılamamış. İşte böyle şeyler için işlem almaya gelin diyorum. Şifa tavsiye ediyorum ki almanızı. Ondan sonra insan tam olmuş hissediyor kendisini. En azından doğru bir şey yaptığınızı biliyorsunuz. Çünkü niye o konu için siz insan olduğunuz için o konunun karşısında bir şey olarak durduğunuz zaman da insana rahatsız edici geliyor. Bu yüzden de bazı şeylerin hayatınızda dediğim gibi yerini değiştiriyor olabilirsiniz. Ama kalp kalbe karşı gelecek. Bu yüzden de sevdiğiniz biriyle çıkarsız bir evlilik anlaşması, sevgililik ilişki veya nişanlanma gözüküyor sizde. Pardon. Evet, burada gene Kılıç Prensi, şüphe ettiğiniz konularla ilgili doğrulayıcı bilgiler alacaksınız. Burada zaman içerisinde ikinizin arasında geçen, mesela karşı taraf zayıf kalmış ilişkisi olanlar için veya aklında bir insan olanlar için, kişinin kendisini göstereceği yerlerin ortaya çıkması, aşağı yukarı mesela hani sizin bir arkadaşınızla geçirdiğiniz zamanı alıyor. Belki Arkadaşlarınızdan daha fazla önem verdiğiniz ve sevdiğiniz için bu insanla görüşmemeniz saçma olur. Mesela bu tarz bir mantık denklemine gireceksiniz ve konuları çözmeye başlayacaksınız. Yalnız değilsin mesajı var. Tılsım yani burada bazı şeylerin sihrine güvenin veya hani duygusal anlamdaki bir takım akışları insanın yüreğindeki niyetin ateşi belirler gibi bir mesaj var. Bu manada da düşündüğünüz kişinin size hoşlandığını, sizi sevdiğini veya sizsiz, hani bazıları için sizsiz yaşayamayacak derecede önem verdiğini söyleyebilirim. Burada gene bir negatif bir olay var. Bir büyüye maruz kalanlar veya evinde büyüden şüphelenenler için bunu çözeceksiniz ama ben gene bir dua etme ihtiyacı burada görüyorum. Kendi başınıza kalıp birazcık dua edin. Bazı şeyleri arkanızdan insanlar toparlamasınlar sizin. Mümkünse siz önden gidin, kendinizi toparlayın ve arkanıza bakın. Bu bir fedakarlık belki bir gün bir işinize gidemeyecek durumda olmanızdan sizi koruyor. Mesela bir gün bir okulu bırakmak gidemeyecek durumda olmanızdan sizi koruyor. Ama mutlaka önden gidip sizin kontrol etmeniz gerekiyor. Yani çok güvendiğiniz konularda gene etrafınıza güvenmek yerine siz kendinize teyit edin. Eğer bir sorun yaşıyorsanız şeklinde bir mesaj var. Buradaki kupa kralı hayatınızdaki eril ya da kadının sizi çok beğendiğini, böyle bir kafeteryada dışarı tarzı bir yer görüyorum. Orada birazcık zaman geçirmenin ardından size bir telefon, bir mesaj, istediğiniz bir şeyi alacağınızı görüyorum. Yani düşünen birisi var burada. Gene kupa kralının, evet. Burada şey gibi yani hiçbir şeyi pişman olarak yapmadınız. Bakın hayatınıza dönün bir bakın. Böyle bir mesaj var. Hiçbir şeyi pişman olarak yapmadınız. Her zaman da yanınızda olmak isteyen bir eril ya da sizden hoşlanan birisi veya kısmetiniz mutlaka oldu. Buradaki genel anlamda para bereket konularında bir tıkanıklık yaşanıyorsa bu iyi. Fakat çözülmek için aşırı mesela niyeti olanlar, hani ihtiyacı olanlar için diyelim, gelişmeler olacak. Bereketlenme gözüküyor, artış gözüküyor. Sizin buradaki kafa yapınızla çok uyuşan, mesela size gelmediği zamanda da çok böyle aşırı kendisini çekingen bulabilecek bir şey, bir insan. Yani hani şey gibi, ben onsuz eziliyorum veya ben onsuz çok böyle başkalarına karşı zayıf düşüyorum. Hani onu sevdiğim zaman da güçlüyüm gibi bir karar alıyor. Ya sevdiğiniz bir insan ya aklınızdaki bir insan, bu bahsettiğim kişi, tamam mı? Bu karmaşa, enerjisel endişe, bazı şeyleri arka planda bırakış. Bak buradaki Kılıç Prensi veya Joker diyor ki Ben diyor hani artık olgunlaştım. Hayatındaki bir konuyum veya hayatındaki bir gücüm, kendinizden güç aldığınız bir şey. Ben senin hayatını artık bundan sonra daha iyi götüreceğim. Bu ne demek? Karmada bir atlayış. Yani kendinize güvendiğiniz konuda yeni bir şey ekleyeceksiniz kendinize. Aa ben bu konuda da iyiymişim. Bak bunu da anladım. Aa oldu bak gerçekten başarabiliyorum tarzında bir bakış açısına giriyorsunuz. İşte burada gene insanların sizi denediği bilgisi geriye kalıyor. Karşı taraf eğer zayıfsa yer değişikliğinin sebebi bu. Aklındaki insanı merak edenler. Çünkü içinizde de bakın bir yer değişikliği var. Daha güçlü olduğunuz bir tarafınızdan bakmaya başlıyorsunuz hayata. Bu yüzden bazı insanlar çevrede enerji vampirleri ya da gereksiz olan insanlar ne oluyor? İlişkinizi zayıflatmış kişiler oluyor. Çünkü niye? Boşu boşuna gelmişler, istila ediyorlar. Daha güçlü bir yerden gördüğünüzde otomatikman tabii ki bazı insanlara ihtiyacınız kalmayabilir. Hani hep diyorlar ya zor olan bu. Kendi kul hakkınızı alın veya kendi gücünüze güvenin. İşte burada böyle bir değişim yaşıyorsunuz ve en önemlisi de bu yüzden de aklınızdaki insana hala istiyorsanız bu değişimden sonra bile ona bir adım attırabilecek gücünüz olacak. Çünkü diğer gereksiz konular kendileri düşecek. Her şeyin tıkandığı bir yerde insan mutlaka bir güç değişimine gider. Bunu hatırlatıyor falınız. Burada gene birazcık baba ya da anne tarafından gelen bir sorun veya para konularıyla alakalı bir ayak bağı veya bir şey görüyorum. Büyü veya çözülmesi gereken bir şey. Siz burada kendi çapınızda hayatla ilgili yaptığınız her şeyi tam yaptıysanız gerisi tamam. Ama buna şu da dahil. Evinizde gereksiz eşyalar varsa mesela, ama gerçekten gereksiz olanları diyorum mesela. Hani ve maddi bir sıkıntınız varsa ya ben daha derli toplu bir hayata gireyim. Mümkünse Allah da bana yardım etsin. Düzenli bir gelir sağlasın veya mesela düzenli gelirim daha yüksek olsa hani biraz daha iyi bir yaşayayım. İnsanım çünkü. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Mesela ıvır zıvır artık böyle totem haline getirdiniz veya enerji artık bekleye bekleye yüklenen eşyalarınızı çıkarıp artık ne yapıyorsunuz? Atıyorsunuz ve düzenli hayatınız için gerekli olan şeyleri koruyorsunuz. Yani bu gene kendi çapınızda hayata vereceğiniz bir düzen. En önemlisi burada şey düşüneceksiniz. Yeni birisi mi geliyor hayatıma, soru işareti. Ne yapıyorum şimdi ben? <laughs> Kadın başına toplandım bunları mesela veya para konusunda beklentisi olanlar için bir iş hayatınızda, iş yerinizle ilgili bir şey tamamlıyorsunuz. Mesela hani sorunsuz bir şekilde işleriniz halloldu mesajı var burada. Gördünüz mü? Fark ettiniz mi? Ve yanınızda sizi destekleyen birisi çıkmış. Kimse artık kendisini gösterir. Birisinin desteğiyle tamamlıyorsunuz ve bu sefer yenisine geçeceksiniz inşallah. Ve bu sizi daha güçlü birisi haline getirecek. İşte burada tamamladıktan sonra işlerinizi hayatla ilgili veya O eski konu iş yerinize mesela biraz daha bu sefer büyük bir kapının açılması söz konusu oluyor. Bu daha mantıklı değil mi? Toparlandıktan sonra daha iyisine gidebiliyor olmak. Çünkü hani şey gibi insanın en sağlıklı bağ kesme yöntemi toparlanmasıdır aslında. Helalleşme deniyor buna. O yüzden de siz kendi yolunuzu bilin. Sizin helalinizde olan, mesela sizin hakkınızda olan, sizin gerçekten önemli bulduğunuz insanlar size gelir. Neyse. Buradaki 3-3 mesajı bereket yönünde bu yüzden doğruymuş gördüğüm gibi. Ben gene birazcık sağlık bakımından da baktığımda da iyileşmeler var. Ama burada gene şey de demek istiyorum. Kupa Kralı. Lütfen diyor kendinize biraz daha iyi bakın. Mesela yaşınıza dikkat edin gibi bir mesaj var burada. Tamam mı? Oo çok güzel. Ay kısa süre içerisinde bir haber geliyor. Hayatınızdaki her şeyi ortaya koydunuz. Sizin artık sıkıntı veya şüphe duymanızı gerektirecek mantıklı bir sebep yok. Burada 3, 8 <laughs> şey gibi bu birazcık. Gerçekten de bir böyle sanki anlık böyle bir karar vererek de bir haber aldırıyorsunuz. Yani şöyle kendi kendine işini yapabilme becerisi göstermiş. Ben şaşırdım çünkü etrafınızda hem bir kral var hem bir joker var. Yani burada şey de var. En önemlisi kılıç dokuzusu. Tılsım kılıç beşlisi. Evet, bir takım büyüler veya düşmanlıklar gösterdi. Belki birazcık mesela kendinizi zoraki olarak geri plan tutuyor olabilirsiniz. Bir büyü bozma işlemi önersem yerinde olur size. Mutlaka alın. Burada yalnız kalmayacağınız, bekar kalmayacağınız gözükmüş ama gelen kişinin negatif olma durumu burada başkalarına gene hani gösteriliyor. Mesela gelen kişi negatif veya cevap vermiyor mesela, bana dönmüyor, red halinde. Öyle değil diyor. Kısmetinizi alacaksınız. Şans size gözüküyor. Şans size gülümsüyor. Burada şanslı ve büyük bir talihli bir olay var. Önce bir aklınızdaki kişiden bir haber alma olayı var. Ve bir de talihli, şanslı bir olay var. Hanenize birazcık evet gerçekten para girdiğini gösterdi. Ama ziyadesiyle de oyun olarak gördüğü için insanlar başka şeyleri, siz biraz güvenip dediğim gibi fazla ileri gitmiş olabilirsiniz. Neyse. Nasıl desek? Yani burada akrabalarla ilgili bir şeyler gözükmüş. Gerçekten çok böyle Dorukta bir aşk olmasa da en azından yeniden başlarsanız bir şeylere, ilişkilere dahi enerji olarak yenilenmiş olarak gelir ve daha iyi olur. Burada diyor ki sebepsiz ayrılıklar yerini pişmanlıklara bırakmış. Karşı tarafların hayatında son derecede kendileri sonuna kadar sizden haber beklemişler. Bir telefonun başında oturup doğru değil. Uzun süredir kıskançlık taşıyanlar veya bazı şeyleri nasıl yapacağını size sormak istemiş. Sizin de değişmezlik kararınız mı varmış? Bir şeyleri çürütmeye mi çalışıyordunuz? Daha güçlü bir kol kanat gibi kendinizi gösterip. İşte burada diyor ki beni anlıyorsan şimdi aklındaki insandan haber almaktan korkma veya çekinme. Sağlık konusunda endişelendiğin konularda iyileşmeler olacak ama sen sevgi için seçilmiş bir insansın. Lütfen bunu gör. Orta merkezde bir sürü insanın kalbinin ortasının merkezinde sen duruyorsun. Bir sürü insan içinde aslında burada yardım alınan tarafsınız. Çünkü ya bir şifa enerjiniz var ya onlara mantıklı şeyler veriyorsunuz. Artık diyor aşk ya da para konusunda gerçekten ilahi bir çağrı var. Yani önemli bir mesaj. Mutlaka diyor sizin bir gelişmeniz olacak. Çünkü yabancıya atmamanız lazım. Yani yabancı konuları arka plana veya kendinizi dışarıdan görme. Niye? Sizin eviniz, sizin toprağınız, sizin memleketiniz. Hani memleketi dışında olanlar için bile mesela bulunduğunuz yeri bile benimseyip yaşadığım yer gibi tutmanız gerekiyor. Ve bundan sonra da bu ne demek? Yani tabii ki de hallederim gibi bir olumlu bir cevap alıyorsunuz evrenden, o tutunmanın arkasından. Burada gene insanları kendi çıkarlarınız için, mesela gençleri veya işte etrafınızdaki insanları kendi pozisyonunuza veya çıkarlarınıza göre kullanmadığınız için aldığınız takdir veya bir güçlendirme söz konusu. Burada yalnız gözüküyorsunuz. Bu birazcık tehlikeli olabilir gelecekte. Bu yüzden de bir koruma var. Ya böyle bir araba ya da ev feda etmiş olabilirsiniz. Bu o koruma için olmuş ama onun parasını bakın bunu anlarsanız onun parası geri gelecek diyor. Yalnız gözüküyorsunuz ama güçlü de olmanız gereken bir noktadasınız. Neyse. Şimdi burada gene 3 kişi görüyorum. Ben size hayırlı haberler getiriyorlar. Geçmişinizden gelen bazı insanlar da var. Bazı bağlama büyüleri yarım kalmış. Çok kendisinden bahsettiren insanların inşallah işte öyle olmadığını göreceksiniz. Ama düşman karakterde olanların, işte bazı düşmanlar kendisini gösteriyor bir yandan. Ne yapıyorsunuz? Hemen korumaya alıyorsunuz. Halbuki bir takım bağlama büyüleri mesela yorum bile yavaş yavaş açılıyor değil mi? Yavaş yavaş. Niye? Çünkü açılım adı üzerinde. Yani her şeyi kendi içerisinde zaten bir devamı veya akışı var. Siz bu yüzden de göreceksiniz ki size çelme takmaya çalışan insanlar karşısında başarılı çıkıyorsunuz. Tek taraflı düşünme mesajı burada da var.
İşte buradaki kupa kralı özellikle aşk konusunda yeni bir şans dönemine girileceğini söylüyor. Ama daha çok da kendi başınıza eğlenebilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz ama kendi başınıza olmayın. Kendi başınıza kendinizi göstermeyin. Mesela nasıl desem daha çok böyle şey gibi insanlarla ortak olduğunuz noktalarda bulunacaksınız veya insanlarla ortak olduğunuz konularda destekler alacaksınız. Yalnız gözükmenize çareler bulacaksınız diyelim. Ve sonrasında da bir hemen hemen arkasından bir öyle bir kariyer basamağı açıldığını veya iş kapısı açıldığını ben görüyorum. Para konusunda gene olumlu gelişmeler. Yani ama size düşman olarak gelmek isteyen veya mesela sadece size gelip gelen bir insan diyelim, çok böyle şey var, doluluğu var, aşırı dolduruyorlar kendilerini. Belki şu anda bunu fark edemiyorsunuz. Para da bu yüzden girmiyor, sağlık da bozuksa bundan bozuluyor veya kısmet de önce kendi yerini arıyor, o boş. Tamam diyor, hani yalnızsın anlıyorum ama aslında dolu insanlar var etrafında olanlar da. Bu yüzden hem bir değişim gerekiyor, güç değişimi bahsettiğim. O bir eleme oluyor, sonrasında da hemen şey oluyor. Biraz böyle insanların, toplulukların arasına veya sosyal hayat içerisine girdiğiniz durumlar daha çok hayatınızda ortaya çıkıyor. Tabii bu sizi daha çok eğlendirecek veya sosyalleşmenizi sağlayacak konular olabilir ama burada bu dolu insanların içerisinde böyle atmak istedikleri negatifler veya mesela konuşarak atmaya çalıştıkları şeyler varsa veya bu insanlar dolu ne demek? Mesela bir düşünün. Yani hani gerçekten de mesela şey gibi hayatın sessizliği, huzuru, boşluğu belli bir müddet sonra mesela kendisini özletecek veya arıyorsa. Mesela özlemlerinizin kaynağı bu olabilir. Yorum bu şekilde geliyor. Özlemlerinizin kaynağı bu olabilir. Çünkü etrafındaki insanlar dolu. Mesela biraz böyle biraz daha almaya açık, huzurlu, mesela daha böyle boş vakti olan ya da böyle enerjisini daha rahat paylaşan insanlara ihtiyacınız var. Enerjisel değişim dönüşümlerinizin sağlıklı ilerleyebilmesi için. Çünkü yani özlem duygusu mesela ah olmuyor benim mesela o nasıl olacak? Ya baktınız mı cevap belli. Şifa ile olacak belli ki mesela ama nasıl diye tekrar soranlar oluyor veya mesela o konuyu iyi anlamak lazım. Yani oraya bir dikkat edin. Tamamen olmayışından duyduğunuz bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz yoksa olan şeylere karşı mesela olmayışından dolayı özlem mi duyuyorsunuz? Bu duyduğunuz özlem ulaşamamazlık noktasındaysa, dileğim olmuyor, niyetim olmuyor, bereketim olmuyor, kısmetim olmuyor, param yok, olmuyor şeklinde ise yani oradaki özlem acaba birilerinin fazla dolu olmasını, yanınızda Biraz işinize yaramayacak şeylerle dolu insanlar mı var? Hani bunu iyice anlamak lazım. Bu çekip gitme arzusu değil. Zaten burada bir takım güç değişimleri yaşayacaksınız. Ama bu sefer de çevrenizdeki kalabalığı lağvetmek dışında bir de insanların içerisinde kalabalık olan, içi kalabalık olan insanları hani ayırt etmek. Çünkü bunlar birazcık ne oluyor? İşte yeni heveslerinizin dışarıda kalmasını sağlıyor. Çünkü herkes birbiriyle enerjisel paylaşım içerisinde. Böyle bir genel bir mesaj ama başarılı çıkan siz oluyorsunuz. Benim zamanım dolmuş. Buraya kadar yorumladım. Sevgiyle alıp kabul eden herkese teşekkür ederim. Son derece güzel ve <laughs> fiyakalı bir yorum diye açıkçası ben çok beğeniyorum. Çünkü bilhassa da yorumdan sonra hani kartları topladıktan sonra siz de videoyu kapattıktan sonra etkisini çok fazla gösteriyor. Hayatımızdaki konuları böyle tık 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 yerine koyduğumuz için şifası da daha kolay geliyor. Sevgiler diliyorum. İşte bireysel olarak tarot seansı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için 0505 078 9341 WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Randevularımız açık bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sevgiyle kalın.